Uzak Şehir'in gelecek bölümünde Cihan, Alya ve Deniz'i helikopterle götürecek. Boran ne kadar isyan etse de artık boşuna olacak. Boran'ı başka bir evde göreceğiz, ailesinden kimseyi görmek istemeyecek, babası Ecmel'le birlikte yaşayacak ve planlarını değiştirecek. Demir'in Zerrin'i bebekle yanında tutması gibi Boran da Deniz'i kullanacak. Mahkeme gözünde Alya ve Cihan'ın şu an yasak bir aşkı var ve Boran bunu kullanacak. Bu aşk mahkemeye sunulduğunda boşanma gerçekleşse bile Deniz'in velayeti babasına verilebilir. Boran, Deniz'i Albora konağına değil Ecmel'in yanına götürecek. Bu durum Ecmel için büyük bir güç olacak. Sadakat, Boran'ı durdurmak zorunda kalacak. Anne ve oğlun arası tamamen bozulacak. Sadakat ile Cihan'ın arası da bozulacak. Cihan, annesinin ihanetini affetmeyecek. Alya ise her şeye rağmen Sadakat'i affedecek. Alya, gitmeni istemiyorum ama gitmek zorundasın, diyecek. Alya ve Cihan aşklarını mutlu bir şekilde yaşayacaklar ancak boşanma davasının Boran'ın lehine sonuçlanacağını fark ettiklerinde birbirlerinden uzak durmak zorunda kalacaklar. Bu sırada Alya'nın hamile olduğu ortaya çıkacak ve bebeğini Ecmel ile Boran'dan korumak için saklaması gerekecek. Vurgun'un kızı bu bölümde gündem olacak. Boran'ın her şeye hakim olması şüphe uyandıracak ve Boran ile Vurgun'un kızı arasında geçmişte bir ilişki yaşanmış olabileceği düşünülecek. Boran'ın Kanada'daki evliliği sadece oturum izni içindi. İlerleyen bölümlerde Vurgun, Boran'ın tehditlerinden sıkılacak ve çaresiz kalacak. Tek yolu Cihan'dan yardım istemek olacak. Cihan, Vurgun'un kızını hapisten kurtarmaya çalışacak ve bu sırada Bulgarlar meselesini de öğrenecek. Bulgarlar ortaya çıkacak ve çok tehlikeli olacaklar. Ecmel ve Cihan ailelerini korumak için birlikte hareket edecek. Sadakat, her şeyin sorumlusu olarak Ecmel'i görecek ve onu öldürmeye karar verecek. Gelecek bölümde Cihan son anda yetişerek Alya ve Deniz'i kurtaracak. Boran annesine verdiği sözü tutmayacak ve Ecmel'le yaşamaya başlayacak. Boran herkese düşman olacak, tek dostu Ecmel kalacak. Zerrin, bebeğinin yaşadığını anlayacak ve hayatındaki tek gerçek bebeği olacak. Kendi isteğiyle Demir'e dönecek. Bu Kaya için büyük bir şok olacak.